Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Potensic Atom SE drone'unun kutu açılımını yapıyoruz. Uzun süre bekletmeden kutuyu açalım. İlk başta açtığımızda Potensic'in logosunun geldiği bir tane kağıt geliyor. Kartı var iki tane. Uygulamayı nasıl yükleyeceğiniz, kumandanın özellikleri falan yazıyor. Şimdi çantamızı açalım. Çantamızın ilk başta kumandasına bakıyoruz. Kumandanın telefon sokma yeri şöyle oluyor. Böyle açıyorsunuz. Telefonu ortasına sokup drone'unuzu uçuruyorsunuz. Şimdi de drone'umu gösterelim size. Drone'un kanatları kırılmasın diye bir tane böyle koruma yapmışlar. Kanatların her zaman ilk başta üst kısmını açıyoruz. Şarjını gördüğünüz gibi biraz küçük olsa da tam olarak 31 dakika gidebiliyor. Toplamda 62 dakika uçabiliyoruz. Burada da kitapçığı var. Burada maalesef ki Türkçe yok. Buradan Potensic'e söylüyorum ki lütfen Türkçesini yapın bunun. Bir de yedek parçalarımız var. Şurada fermuarı var. Onu açtığımızda ayrı ayrı telefonlara takmak için aparatımız var. Yeni pervaneleri takmak için vidalarımız, bir de tornavidamız var. Yedek pervanelerimiz var. Bu drone 4K çekim yapabilme özelliğine sahip. Aynı zamanda fotoğraf çekimlerini rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gimbal dikey olarak da oynuyor uygulamasından, yani kumandasından şöyle tuşları. Şimdi size tuşlarından biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle burada iki tane kumandanın çubukları var. Çubuklarını takıyoruz. Gördüğünüz gibi buradaydı çubukları. Burasında kapatma açma düğmesi var. Bu düğmede helikopter işareti olan, drone'unuzu uzağa bir yere götürdüyseniz, yani kaybettiyseniz buna basıyorsunuz ve kumandanın olduğu yere geliyor. Kullanışlı bir şey bana göre. Burada da fotoğraf kısmı var. Fotoğrafını çekebiliyorsunuz. Burada da recording kısmı var. Video çekme kısmı yani. Burada da az önce bahsettiğim şu kameranın oynama şekli var. Aşağı ve yukarı oynayabiliyor kamera. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Uygulamamız Potensic Fly'ı yüklüyoruz ve uçuşa gidiyoruz.
Rotate the drone horizontally. Quick refresh.
Bugün sizlerle birlikte drone'umun ilk uçuşunu yaptık. Gördüğünüz gibi drone'umuz çok güzel çalışıyor. Özellikle fotoğraf çekmek istiyorsanız bu drone sizin için çok güzel olabilir. 15 dakikadır uçuyorum ve görüyorsunuz şarjı %51 oluyor. Bir 15 dakika daha sürebilirim istersen. Şarjı azaldığında otomatik kendi eve dönüyor. Öyle bir özelliği var bu dronların. Ben bu drone'dan birçok fotoğraf ve video çekimi yaptım. Ve gayet iyi çalışıyor. Bu drone'un 3 tane modu var. Video modu, spor modu, bir de normal modu var. Ben şu an normal modunda kullanıyorum. Bu drone yeni başlayanlar için tam bir başlangıç drone'u diyebilirim. Şu anda ben drone'u şu düğmeye basılı tutarak returning yaptım. Yani bakın drone'umuz bize doğru geliyor. Bu drone'u kaybedenler için çok güzel bir özellik. Gördüğünüz gibi hiçbir düğmeye basmıyorum ve kendisi drone'umuzu getiriyor. Şimdilik benden bu kadar. Bay bay.